İnsanlar aşka küsmüş, sen onlar gibi olma.
E, televizyon özelliği de var arkadaşlar. Orada televizyon da oynatabiliyorsunuz. Bak gördüğünüz gibi kırk iki kilometre yaklaşık bir yol yapmışız. Ortalama beş nokta dört ile yolumuza devam ediyoruz. Yeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Sakarya tarafına gidiyoruz. Oğuzhan Yıldırım'ın düğünü var. Ee, hem yanında bulunacağız, düğünde bulunacağız. Hem de yeni aracımızla, kardeşimle e, bir şehirler arası yolculuk yapacağız. Egea'nın yakıt tüketimi, yol durumları. Ee, daha iki gün oldu. Ayağımızın tozuyla bir yolculuk yapacağız. Ee, ara ara görüntüler alacağım. Hem yakıt tüketimi nasıl, e, yolculuk nasıl, onlarla ilgili bilgi vereceğiz. Hem de Oğuzhan'ı görmüş olacağız. Düğününde, e, bu mutlu gününde onların yanında bulunmuş olacağız. Hadi yolculuğa başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi çıktık yola. Ee, şöyle bilgi geçeyim. Dün biz aracın depoyu fulllemiştik. Şöyle göstereyim. Depo full. Ee, sola doğru trip B'yi alsana. Hatta dur şuradan şöyle yapalım. Şuradan çık diyelim. Trip B'yi alalım. Dün beş kilometre falan yapmış. Shell'den aldık dün. Buradan eve gidip gelmesi, işte beni alması beş kilometre falan. Ee, onu da şuradan sıfırlayalım. Sıfırdan bir veri olsun diye, yani şehirler arası yol verisi diye. beş kilometre çok bir şey etkilemez e, total değerlerde. Şimdi bu şekliyle yola çıkmış olacağız. Ee, otoban kullanmayacağız. İznik üzerinden gideceğiz.
İznik, Gevye.
İznik, Gevye, oradan Sakarya'ya düğün salonuna doğru geçeceğiz. Şuradan şeye geçelim. Android Auto'ya. Yaklaşık işte bir saat kırk dakika gibi bir süre gösteriyor. altı buçuk gibi inşallah kazasız belasız orada olmayı planlıyoruz. Zaten yedi gibi de salonda olacaklar Oğuzhanlar. Yine ara ara görüntü alırım. Şimdi Gemlik'e doğru çıkıyoruz.
Şu an Gemlik tarafına doğru ilerliyoruz. Burası Dürdane köyü var. Şu karşıda görünen Dürdane. Dürdane rampası olarak geçiyor. Tırmanılan bir yer yani burası. Şu an işte doksan yüz civarı altıncı viteste ilerliyor araç. Hani bir dört almak isteyenler için bilgi amaçlı söylemiş olayım. Tırtıklı yol sesi de şöyle çekmiş olalım. Gemlik'e doğru iniyoruz. Şu an beş derece. Dostlar burada bir kaza olmuş. Gemlik'ten tam inerken şurada da başka bir kaza olmuş. Geçmiş olsun inşallah. Ağır yaralanmalı bir durum yoktur. Tam yokuş çıkarken sağ tarafta bir tane üç kasa E doksan'da herhalde B M W vardı. Bir tane de önden hasarlı bir araç daha vardı. Yolu polis trafiğe kapatmış.
Başımın tatlı belası, gönlümün kara sevdası.
Görüntüye bakar mısın? Bir taraf güneş, bir taraf karanlık yağmur. Yolculuk devam. Şimdi yağmur başladı. İznik Gölü tarafından gidiyoruz. Haritada görünüyor zaten. Yakıtımıza bakalım. Şu an yetmiş üç kilometre hız ortalamayla kırk iki kilometre yaklaşık bir yol yapmışız sıfırladığımızdan bu yana. Ortalama beş nokta dört ile yolumuza devam ediyoruz. Yaklaşık kırk kilometre oldu. Arkadaşlar şimdi e, şeyle ilgili çok soru geliyor. Bu video oynatmayı nasıl yapıyorsunuz diye. Ona da yer vermiş olalım kısaca. Şuradan şöyle menüye geliyoruz. Bizimki e, telefona bağlı. Android Auto var. Burada gördüğünüz gibi Fermata Auto adlı bir uygulama var. Bu uygulamanın içerisinde şöyle geri diyelim.
Bu uygulamanın içerisinde arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi YouTube'u da var. Kendisi direkt YouTube'dan da video çalabiliyor. Hani Android olduğu için e, telefonun hızına bağlı olarak telefon biraz yavaş, böyle yavaş yükleyebiliyor. YouTube'dan bu şekilde videolar da çalabiliyor. Örnek veriyorum, şuradan bir tanesini başlatalım. E, YouTube'dan video çalarken herhangi bir şekilde e, reklama takılmıyor bu arada. Onu bilgi olarak söyleyeyim. Gördüğünüz gibi şu an reklam çıkıyor. Sponsorlu vesaire diye yazdı. Ondan sonra otomatik video başlıyor. Ses kalitesi gayet güzel oluyor. Ses kalitesinde herhangi bir bozulma olmuyor. YouTube'un o yanını çok seviyorum. Hani kendi müziklerinizden sıkılırsanız vesaire diye. Ee, bu uygulamanın içerisinde direkt YouTube böyle kullanılabiliyor. Ekstradan şuradan tekrardan oktan bakalım. Burada klasörler var. İçerisindeki yüklü olan gördüğünüz gibi bizim çeşit çeşit şeyler var. Türküdür, pop'tur, burada biz kendimiz seçmişiz. Ee, burada klasör oluşturarak da videoları oynatabiliyorsunuz. Ee, normal M P üçte oynatabiliyorsunuz. Bu şekilde video da oynatabiliyorsunuz. Herhangi bir şekilde, ha bu arada bunun aktif etme süreci vesaire var. Ee, telefonun içerisinden de ayarlar yapmanız lazım. Hani araç kullanırken e, otomatik duruyor video. Onun da ince ayarları var. Kendi içerisinde telefondan yapılıyor. Türkçe arayüzü var. Ee, onun da bilgisi geçeyim. Ee, televizyon özelliği de var arkadaşlar. Onu da dipnot olarak paylaşayım. Burada televizyon da oynatabiliyorsunuz. Hatta benim yüklediğim televizyonlardan bir tane varsa şuradan açalım. Herhangi bir kanal çekecek mi bilmiyorum da. Şöyle basalım. Şunu power tube diyelim, bakalım çalışacak mı? Ya internetten dolayı ya da dediğim gibi uygulama. Heh, çaldı. Bak gördüğünüz gibi televizyonda oynatabiliyorsunuz bu uygulamanın içerisinde. Ben bunu ayrı bir video olarak da sizle paylaşacağım. Sadece şimdilik e, kısaca kullanımı nasıl diye göstermiş olayım dedim. Televizyonda izleyebiliyorsunuz buradan. Biz tekrardan şuradan normal müziklerimize geçelim. Şuradan çalsın arka planda. Şuradan da dediğim gibi şeyimize geçebiliyoruz arkadaşlar. Ee, normal haritalar moduna geçebiliyoruz. Şu an yaklaşık bir buçuk saatlik bir yolumuz kaldı. yüz on üç kilometre. Oğuzhan'a doğru geçiyoruz. YouTube'dan herkesin e, severek takip ettiği Oğuzhan Yıldırım. Onun bu mutlu gününde yanında bulunacağız inşallah. İznik tarafından usul usul gidiyoruz. Buralar yağışlı, yağmurlu. Zaten acelemiz yok. Tam saatine göre ayarladık. Oğuzhan'la iletişime geçtik. Bugün günlerden pazar, dokuz Şubat. Ee, kardeşimin arabasını cuma günü almıştık. yedi Şubat'ta. Hem onun bir uzun yol deneyimi, hem arabasına alışsın. Sürüştür, performanstır. Kendisinden yorumları alalım.
<laughs> Çok şoförü rahatsız etmeden.
Herkese selam. <laughs> Ee, çok güzel.
Nasıl gidiyor yolculuk?
Ya ben senden zaten biliyordum. Artı olarak da hani şu an kullandığın zaman işte özellikle hız sabitleyici şu an kullanıyorum. Hiç kullanmadığım bir şeydi. Ee, çok keyifli bir cross hissiyatını zaten çok rahat bir şekilde veriyor araç sana. Ee, tabii tabii.
Yüksekliğini bir tık hissediyorsun değil mi?
Yani bunu bunu sürüş sürüşe de hissediyorum zaten.
Yani böyle tak- taksi gibi, sedan gibi değil.
Sürüşe de yansıyor. Ee, Ve şeyi en başta e, ilk aldığımızda da çok hoşumuza gitmişti. Aslında geçişleri çok güzel arabanın. Hani hepsinin tabiriyle yağ gibi akıyor.
Aynen.
Ee, o çok güzeldi. Onun dışında e, Türkiye paket bence Egea, Egea Cross. Ee, evet.
Urban'ı tam Türkiye paket. Çelik jant, sis farı, hız sabitleme, <laughs> led var.
O yüzden ben şu anda çok memnunum.
Eldeki imkanlarla alınabilecek, e, bu devirde kullanılabilecek bir araba olduğu için biz tercih ettik. E, sevmeyenler varsa kesinlikle onlara karşı değiliz. E, onların da kendi yorumu, kendi tercihleri. E, buradan onlara da selam olsun. E, asla burada bir gruplaşma, bir ayrışma yok. Biz severek kullanıyoruz. Ben e, zaten rahatsız olsam, kötü bir araç olmuş olsa, çok memnun olmasam kardeşime aldırmazdım. Onu da e, ek olarak paylaşayım. Sadece burada dediğim gibi marka reklamıdır, e, bir, bir tarafı savunmaktırdan ziyade e, aracın fiyat performans olarak size verdikleri, size kattıkları, yani bu araç neler katabiliyor? Biz biraz onun tarafındayız. Onun da ek bilgisini geçmiş olalım yani.
İnsanlar aşka küsmüş, sen onlar gibi olma. Kimseler sevmiyor, sakın onlar.
İznik'e doğru geldik şimdi. Aşağı doğru iniyoruz. İznik Gölü. Bilmiyorum kamerada görünebiliyor mu da. Şöyle çekmiş olayım.
Kar yağdı şu saçlarıma, tut elimi varmaz mı? Menzil bize bu nedir, ben razıyım.
Şimdi İznik'ten çıktık. Yolculuğa devam ediyoruz. Ben bir yakıt tüketimini bilgi amaçlı göstereyim size. Buradan çık diyoruz. Burada tripler var. Radyo, medya. Şu kısmı multimedyaya böyle kısaca göstereyim. Fiat'ın uzun süredir kullandığı birçok F C A, P S A, P S A'da yoktu. F C A modellerinde olan bir arayüz. E, Trip B'yi biz sıfırlamıştık. Şu an seksen kilometre olmuş arkadaşlar. seksen kilometrede yaklaşık Ee, beş nokta dört yüz kilometrede yakıtla gidiyor. Ee, ortalamada yetmiş üç kilometrede de zaten hem yağmurlu hem de sollamalı yollar olduğu için böyle seksen, doksan, yüz. Yani ortalamayı siz şey olarak, e, kabul edebilirsiniz. seksen doksan gibi kabul edebilirsiniz. Çok hızlı gitmiyoruz. Or-, onun üzerinden bir veri olsun size. Hani, e, yüz on yüz yirmilik bir yol değil. Yani doksanlık bir yol olarak düşünebilirsiniz. Burayı yolu çalışma olduğu için herhalde daraltmaya çalışıyorlar. O arada karşıdan araçlar geldiği için riskli bir bölge. Biz de yavaşlayalım her ihtimale karşı. Burada böyle inşaat çalışması yapıyorlar. Eğer tam yüz kilometre civarı bir kilometreye ulaştığımızda yakıt alabileceğimiz bir yer olursa, e, oradan yine yakıt değerlerini birlikte paylaşırız. Benzinli bu arada. Herhangi bir L P G'si yok. Şu kısmı göstereyim. Benimki de L P G burada tuşu biliyorsunuz. E, herhangi bir L P G'si yok. Benzinli yakıt tüketim verisi olsun size.
Çamlar altına, düğünde vursan gel yanıma, güller altına.
Arkadaşlar yarım saat bir yolumuz kaldı. Ee, hem yağışlıydı hem de yolda çalışma vardı. O yüzden biraz programın dışına çıktık. Şöyle size bilgi için yine kilometreyi vesaireyi göstereyim. Trip B'yi alalım. Ee, yüz on kilometre yol yapmışız. beş nokta yüz kilometrede beş nokta dört litre olarak bir yakıt değeri gösteriyor. Şimdi yol üzerinde bir akaryakıt istasyonuna duracağız. Bir fullleyeceğiz. Kaç litre, e, yakıt alacak. Hem buradaki yol bilgisayarındaki değerle karşılaştırmış oluruz. Hem de, e, ortalama dediğim gibi seksen doksan hızlarla, e, yakıt tüketimi benzinli bir bir dört Egea'nın, Egea Cross'un, e, yakıt tüketimini paylaşmış oluruz sizlerle. Şimdi yakıt için durduk. Yakıt da genelde hani yol durumuna göre değişiyor ama Shell, e, B P ve Opet tercih ediyoruz biz. Hani bu kişiden kişiye değişebilir genelde. Şu an B P'ye durduk. yüz on kilometre gibi bir yol yapmışız. E, beş kilometre falan da şehir içinde yolumuz var. Dağılması onu da ekleyebiliriz. Yolda sıfırlamıştık ya, hani şehirler arası yolu görelim diye. Şimdi yakıt alımını yapacağız.
yedi gibi biz orada olmayı planlıyorduk da İznik'ten sonra biraz yol çalışması falan vardı. Ee, yavaş ilerledik. Önümüze kamyon falan geçti. Kazası belası en azından ulaşmaya çalışıyoruz. Buraların havası çok farklı. Biraz Bursa'yı andırıyor ama daha bana basık geldi. Dağlardan soğuğunu toplamış. Otomatik attı.
Bu dolu galiba.
Dolu dolu.
Tamam, doluysa yeter.
Normal pompa beş buçuklarda falan attı da. Hani gırtlak dolu gibi bir şey oldu yani, yedi litre. Trip B'ye bakalım. Ee, yüz on bir nokta yedi, yüz on iki kabul edelim bunu. beş kilometre miydi sıfırladığımız yola çıktığımızda?
Evet.
beş kilometrede oydu. Nerede? Heh, yedi nokta sıfır altı. yedi litre diye yedi virgül sıfır altı bölü bir virgül on yedi dediğimizde altı nokta sıfır üç. Yani altı litre gibi bir yüz kilometrede yakıt yakmış arkadaşlar. Yol bilgisayarı beş nokta dört olarak ölçmüş. Bizde altı çıktı. Bunun farklılığı şu da olabiliyor. E, pompacının fazladan e, ağzına kadar doldurma olayı veya işte e, bizim önceki pompacının daha e, normal doldurması vesaire gibi durumlar değişebiliyor. E, ama genel anlamda yol bilgisayarla hemen hemen e, yarım litre veya işte iki yüz elli milim gibi bir farkla e, yolculuğu doğru ölçtüğünü söyleyebiliriz. E, tekrardan dönüş yolunda da e, bir ölçüm alırız. Orada da videoyu ekleriz. Şimdi buradan Oğuzhan'ın yanına doğru devam ediyoruz.
Aşkımın büyük asaleti var, ayrılmaya da cesareti var. Sanma sana esareti var, ne yalanı ne de ihaneti.
Rümeysa Hacer Kılıç ile evlenmek istiyor musunuz? Evet. Vallahi Oğuzhan'ı yıllardır tanırım. Hiç bu kadar gür sesli görmemiştim. Tebrik ediyorum kendisini.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi Oğuzhan'ın yanından ayrıldık. Ee, eve doğru geçiyoruz. Bu sefer dönüş yolunu İznik tarafından değil, e, İzmit Kocaeli tarafından Körfez üzerinden devam edeceğiz. Ee, buradan ilk Gölcük tarafına doğru, oradan da köprünün oradan otobana bağlanacağız. Oradan da Bursa'ya doğru geçiş yapacağız. Şimdi İzmit'e doğru, Kocaeli'ye doğru İstanbul yolundan devam ediyoruz.
Yine yol bilgisayarından size kısa bir bilgi vereyim. Şuradan Android Auto'dan çık diyelim. Trip B. elli dört kilometre bir yol yapmışız. Ee, yine yetmiş kilometreler ortalamadaydı da beş nokta yedi bir değer gösteriyor şu an. Bakalım yüz kilometrelerde yine petrol falan denk gelirse bir yakıt almayı düşünüyoruz. Bu sefer e, ağzına kadar böyle pompacıya doldurtmayacağız. O arkadaş e, şeyi, rakamları tam olsun diye fazla fazla ağzına kadar doldurdu. Yani oradaki aslında yüz kilometredeki yakıt değeri yarım litre daha az diye düşünebiliriz yani. Şimdi Gölcük'teyiz. Yine B P denk geldi. Yakıt alımına durduk burada. Bakalım kaç litre yakıt alacak. beş buçuk litrelerde arkadaşlar. Şu an içeriden de göstereceğim zaten. yüz, tam yüz kilometrede böyle bir değer elde etmiş olduk. Şimdi araç içerisinden de yakıt değerlerine bakalım arkadaşlar. Fişe bakalım. Şurada yazıyor. beş nokta dört, beş buçuk filan. beş buçuk diyelim biz buna. beş kırk altı diyor da beş buçuk diyelim. Şimdi şuradan Trip B'ye gelelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aldığımız değerle, hatta sonda biraz daha fazladan bastırdık. Onlarla bile e, yakıt tüketimi bu şekilde. E, Oğuzhan'ın yanından ayrılıp e, Kocaeli tarafına gelirken biraz trafik de vardı. Polis çevirmesi falan vardı. Orada dur kalk yolumuz vardı. Bu ortalama e, hız o yüzden biraz daha aşağılara düştü. Ona rağmen şöyle yani yüz kilometrede e, beş nokta dört beş buçuk litrelerle yaktığını söyleyebiliriz. E, derecemiz de bu şekilde. Burada da hatta görünüyormuş. E, kış gününün ortalaması benzinli bir dört Egea'nın ortalaması bu şekilde. E, şimdi buradan Bursa'ya doğru devam edeceğiz. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Sizlere bir yakıt değeri hem de bir e, uzun yol verisi olsun diye çekmek istedik. E, videoyu beğendiyseniz beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Destek için ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.